Herkese merhabalar. Voice Power'da yapacağımız yeniliklerin videosu paylaşıldı bu arada. İkinci sürprizimiz 4 tane subwoofer koyuyoruz Serçe'ye bu sefer. Bunu kullanıyorduk. 20 santim tek kullanıyorduk. Şimdi Eton PW8 modelini dörtleyeceğiz. Eton Türkiye distribütörü de burada. Biraz böyle işin teknik mühendisliğini tartışıyoruz. Yani L port mu yapalım, portsuz mu yapalım? Kafamızda o doğru ses almak için ne yapacağımızla alakalı henüz net bir fikir yok. Bakalım. Bence güzel bir şey çıkacak İrfan. Bu arada İrfan yakına gel. Ürünü de göstermek istiyorum size. Biz bunun tanıtımını yaptık ama 20 santim 2+2 ohm çift bobin, 400 RMS pik değer, 300 RMS nominal değere sahip. Çok ciddi bu hoparlör. Bundan 4 adet koyduğumuz zaman yan yana ve doğru omajlarla, yani biz bunların hepsini toplamda 1 ohmla sürmeyi düşünüyoruz. Ortaya çıkacak olan pik değer yaklaşık 1600 RMS civarında olacak ve 20 santim subwoofer için. Tabi litre hesapları doğru yapmak lazım. Nihayetinde bunları kutudan çıkarttığımız gibi kullanamıyoruz veya universal birkaç tane kutuya koyup kullanma şansımız yok. Dolayısıyla biraz o işin o kısmı malum fuarada 27-28 gün gibi bir süre kalınca bakalım inşallah güzel olacak her şey.
Önden görüntü olacak. Kabinde olacak baslar. Öyle bir kabin yapacağız ki.
Aşağıda şablon da var 36 milimden hazır.
Mesela 16'lık değil 20'lik bir hedef alacaksın mesela. Esnemeyecek, anladın mı?
Yok tabii. Yok, ben şöyle düşündüm.
36'ya göm onu, üstüne bir 18 at. Sen onu esnemesin. 36'ya koy. Götün yiyoruz oradan ha. <laughs> Üstüne bir 18 at. Hoparlörü kaç burası, 18 mi? İşte 12 neyse. Bir 12 at üstüne.
12.
Efsane olur. Olur.
Ama şu
Çılgın olur. Hatta bak daha bir şey söyleyeyim. Çalacak, anladın mı? Cam, tavan. Yırtılacak yani. Tavanı komple. Var mı tavanda şey yalıtım? Bayağı iyiymiş tavan bu arada. Şu tavana bir yalıtım yapacaksın abi.
orijinal.
Bu cam nasıl esneyecek biliyor musun? Çıldıracaksın yani.
Camı.